Oğlum bunda ne var? Harbiden ne var bilmiyorum ki. <laughs> Ama size söyleyeyim. İzleyicilerden birisi benim can dostum, ciğerim. Den bir tane hediye. Ya iki tane ya üç tane ya dört tane, hiç bilemiyorum gerçekten. O yüzden beğeni atmayı unutmayın. Beraber açarız. Ama bunu size söyleyeyim. Bu tamamen Rise of Kingdoms'ın hediyeleridir. Arkadaşım almış ve bütün hediyeleri bana gönderdi. O yüzden şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar, ben Babakaro. Tekrardan sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni at. Bundan hiç uzaklaştırmak istemiyorum. Uzaklaşmak da istemiyorum gerçekten. Çünkü fena bir şekilde ben sürpriz oldum bununla. O yüzden bir arkadaşım, bir can dostum yıllardır benimle beraber yani bir dostluk kurduk. Rock'la, Rise of Kingdoms'la bir dostluk, bir arkadaşlık kurduk ve hala da devam ediyor. O yüzden arkadaşlar onunla beraber hala dostuz ve bu hediyeleri bana göndermiş. Oldukça yani ben çok sürpriz oldum. Gerçekten çok çok sürpriz oldum. Çünkü haberim yoktu böyle bir şeyden açıkçası. O yüzden neler var neler yok içinde hiçbir bilgim yok. Hiçbir bilgim yok. İnanın ki ben de sizinle beraber yani bir tek sadece isimleri kapattım. Başka bir şey yok. O yüzden beraber açmaya gidiyoruz. Açmadan önce kesinlikle beğeni atmayı unutmayın. O kadar sürpriz, o kadar şeyim ki sana anlatamam. Yani size anlatamam aslında. O yüzden bu arkadaşımız kimdir? Bu kutunun içinde göreceğiz, bileceğiz, anlatacağız hepsini. O yüzden geçelim bakalım bu var, ne var. Arkadaşlar şimdi ben kutuyu bir açayım ilk başında. Tahminen ne var? Tahminen ne var bilmiyorum ki. Bunlar gösterilmemelidir. Şimdi size böyle bir şekilde Rise of Kingdoms'ın hediyeleri teker teker anlatırım arkadaşlar. Lütfen beğeni atmayı unutmayın. Şimdi ilk başında bakalım kimden gelmiş, onu size söyleyeyim. Buradan direkt hediyeyi gönderen arkadaşımız burada. Bayram ya hemen Chipmunk. Chipmunk'ten gerçekten çok çok teşekkür ederim. Bu hediyeler benim için o kadar değerli ki size anlatamam ve Rise of Kingdoms'un tamamen <laughs> böyle bir şekilde hediyesi bana göndermiş aslında Chipmunk. Çok çok teşekkür ederim Chipmunk. İyi ki varsın gerçekten. Yayıncılığı başlarken bana bir tane klavye hediye etmişti. O klavyeyi dedim ki ben eğer ki bir gün ya ben öleceğim ya bu klavye her zaman benim yanımda olacak.
Sağ olsun Chipmunk hiç kırmıyor. Sürpriz de dolu bir insan olduğu için sürekli yani Karo sen ölmeyeceksin ama daha fazla hediye olması gerekiyor. O yüzden her şeyi göndermiş. İlk başında size böyle bir şey söyleyeyim. Rise of Kingdoms'ın iki tane bunlardan gelmiş arkadaşlar. Altlık yani çay bardak altlığı böyle Rise of Kingdoms böyle de iki tane gelmiş. Tabii ki ben iki kişiyim. O yüzden bunlar buradan kalacak ve bunları buraya koyacağız arkadaşlar. Bunlar da iki tane daha geldi. O yüzden bunları da buraya koyduk arkadaşlar. Sonrakından böyle bir şekilde arkadaşlar bir tane şey var. Lilith Games'in bir tane kutusu var. Malzeme koyuyoruz. Çok sağlam ve çok güzel. <laughs> Gerçekten çok çok güzel Lilith Game'den. O yüzden bunu da kesinlikle ve kesinlikle buradan bayrağın içi, benim bardağın içinde saklıyorum. Sonra geçelim bakalım neler var arkadaşlar. Burada böyle bir şekilde poşette galiba bir tişört var. Bu tişörtü ben giyeceğim. Tamam mı? Galiba tişörttür, bilmiyorum. Bakacağız. Hep beraber bakacağız arkadaşlar. Böyle. Anam anam. <laughs> Oğlum. Yok yok yok. Rise of Kingdoms. Rise of Kingdoms. Rise of Kingdoms tişörtü geldi. Artık yayınlarda Rise of Kingdoms tişörtü görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben hemen giyiyorum. Geliyorum. Geldim. Yakışıklı mıyım lan? <laughs> Dostum gerçekten teşekkür ederim. Chipmunk. Bilmiyorum yani. Bilmiyorum o yüz ifadesini görüyor musun görmüyor musun bilmiyorum ama bu var ya müthiş bir şey. Rise of Kingdoms müthiş bir şey abi. <laughs> Yok öyle bir şey. Teşekkür ederim gerçekten. Sonrakine geçelim. Arkadaşlar burada ben tahmin edebiliyorum aslında. Tahmin ediyorum nedir ama siz eğer ki tahmin edemiyorsunuz kesinlikle yazın. Bakalım neler var. Buradan direkt böyle bir şekilde. <laughs> Abi burada ne var? Sizce ne var? Sizce ne var? Cici cici. <laughs> Oğlum çok fena bir şey. Rise of Kingdoms altın kafası ve bunu tabii ki hem ben biliyorum hem Chipmunk biliyor kendisiyle. Bu hiç benimle bir alakası yok. Bunun sahibi farklıdır. Bunun sahibi eşim. Çünkü Chipmunk'e dedim ki ne var ne olacak bu dünyada bilmiyorum ama kesinlikle bir gün o altın kafayı alacağım. Eşim istemiş senden alacağım, dedi ki sözüm olsun ona, ben veririm o altın kafayı ve altın kafa geldi. Can dostum.
İnan ki çok çok teşekkür ederim. O kadar mutlu oldum ki sana anlatamam. O yüzden bundan ve her şey için sonsuza kadar minnettarım. İnşallah bir gün ben bunları telafi edebilirim dostum benim. Gerçekten çok çok mutlu oldum. Bunu da şu anlık buraya koyacağım abi. Değil mi? Ay. <laughs> Bakalım daha bitmemiş. Burada tabii ki altın kafa için böyle bir kutusu da varmış. Kutusunu açılmış. Çünkü bu hediyeler hepsini Almanya'dan gelmiş. Ve gerçekten uzun bir yoldan yani gelmiştir. Sonrakini bakarsak buradan bir tane şey daha var. Bunu hiç açma. <laughs> Abi bak, Rise of Kingdoms. Evet. Böyle bir şekilde arkadaşlar, bunu niye hep kameradan kalıyor. Böyle bir şekilde Rise of Kingdoms'ın ürünleri burada. Baba Karo'dan. <laughs> Chipmunk. İyi ki varsın la. Abi kaç senedir bak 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 bak. Wow. Wow. Böyle seriyoruz. <laughs> Abi çok güzel. Çok güzel. Ve en önemlilerden birisi tabii ki her şeyden çok ziyade arkadaşlar. TUF Gaming. Ve burada bir klavye daha Chipmunk'tan geliyor. <laughs> Oğlum ama bu klavye normal bir klavye değildir bak. Bu klavye normal bir klavye değildir, tamam mı? Bu TUF Gaming değildir yani. Bu aslında TUF Gaming ama Rise of Kingdoms Gaming. Bunu nasıl söyleyeceğiz? Şimdi bunu açarız. Aha. Tamam mı? Buradan abi düşmesin. Aman Ahmet düşme Ahmet'im. Didrin didin din din didrin didin. Of of. <laughs> Oğlum çok fena bir şey. Bak oğlum çok fena bir şey la. C C C C. <laughs> Piyade. Öğrendim. Okçu. Suare. Bak görüyor musunuz? Bak burayı görüyor musunuz? Rock.
Evet ve bu da klavyemiz. Oo, bak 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 bak. Psikopata bak. Vay vay, senin canını ciğerini yerim. Abi bu var ya bu. Bu bluetooth'lu. Öf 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 öf. Ama yine de söyleyeyim size, bak bu böyle bir şekilde TUF Gaming ve buradan da bunları aldık mı? Aldık abi. Fenasal bir şey geliyor. Yine de Chipmunk'tan gelmiş. Bakalım bunun içinde başka bir şey var mı? Chipmunk ne yaptın lan? Bütün dükkanını boşaltmış Chipmunk. Bana göndermiş. Oğlum nereye gidiyorsunuz? Heh, bu da klavyenin şeyleri. Artık başka bir şey kalmadı. Gerçekten. Şimdi geçelim asıl konuya. Arkadaşlar, inanın ki bazen insan mutsuz oluyor. Bazen de mutlu oluyor. Ama yani Chipmunk bugün öyle bir şey yaptı ki klavye, farenin altındaki altın kafa, hediyeler, bu tarz şeyler beni çok çok mutlu etti. Chipmunk, uzun yıllardır biz beraber bir dostuz, arkadaşız. İyi ki seninle tanıştım. İyi ki böyle bir dost buldum. İyi ki böyle bir dost yakaladım hayatta. Tabii ki birçok kişi daha var. Hepinizden teker teker teşekkür ederim. Ama eğer ki Chipmunk gibi, Timur gibi ve diğer arkadaşlar gibi gerçekten destekçiler ve sizin gibi insanlar, koca yürekli bir dostlar, arkadaşlar olmasaydı belki ben de burada olmayacaktım bugünler. Bugünleri görmeyecektim. Bu kadar emeğin karşılığını böyle sizin tarafınızdan gerçekten görmeyecektim. O yüzden bunu da şimdi videonun sonuna kadar böyle girmiyor abi, oraya kadar geçmiyor. O yüzden senden çok çok teşekkür ederim. Ne kadar teşekkür etsem azdır dostum. Ne kadar beni mutlu ettin. Eşim, özellikle eşime bahsediyorum. Yani bu altın kafa onun için çok çok değerli. Ve galiba artık yani kotamız doldu. Hayatımızın son zirvedeyiz. Bırakalım mı bırakmayalım onu da bilemiyorum. <laughs> Ama Rise of Kingdoms tişörtü bana gelmiş ve çok çok mutlu oldum. Klavye için inanılmaz bir şekilde. Altın kafa için inanılmaz bir şekilde abi çok mutlu oldum. Teşekkür ederim gerçekten. İyi ki varsın. İyi ki yanımdasın. İyi ki seni yakaladım dostum benim. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsiniz. Bu da Rock'ın gelen, yani Rock'taki hediyeleri hepsini teker teker size tanıtırım. Size anlatmaya çalışırım. Size göstermeye çalışırım elimden geldikçe. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğeni atmayı ve Chipmunk'tan bir Chipmunk yazın en azından ki o da görsün. Çok mutlu olurum. Teşekkür ederim tekrardan Chipmunk. İyi ki varsın. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.